Teknolojiye ayak uydurmakta zorlanıyorsanız bu videoyu izlemelisiniz. Bu 5 gerçek aklınızı başınızdan alacak. 1. Gerçek. İlk bilgisayar olan ENIAC'ın 1945'te tamamlandığını ve kocaman bir oda büyüklüğünde olduğunu biliyor muydunuz? Düşünsenize, salonunuzda kocaman bir bilgisayar. Birinci gerçek. Motorola tarafından 1973'te piyasaya sürülen ilk cep telefonu tam 1 kilogram ağırlığındaydı. Bayağı ağır bir muhabbet olurdu herhalde. Birinci gerçek, günümüz oyun konsolları, NASA'nın astronotları Ay'a göndermek için kullandığı bilgisayarlardan binlerce kat daha güçlü. Biraz Space Invaders oynamak ister misiniz? Birinci gerçek, her gün 8 milyar e-posta gönderiliyor ve bunların %45'i spam. İstenmeyen e-postaların dağlar kadar çok olduğunu söyleyebiliriz. Birinci gerçek, küresel internet kullanıcılarının %90'ı, web trafiğinin çoğunu mobil cihazlarından oluşturuyor. Masaüstü bilgisayarlara kim ihtiyaç duyar ki, değil mi? Daha fazla ilginç bilgi için abone olmayı unutmayın. Yeni bir şey öğrendiyseniz beğenin ve paylaşın.